Motorsport nokta com'un kaynakları Sebastian Vettel'in iki bin yirmi bir için Aston Martin'e katılma konusunda İngiliz ekipten teklif aldığını ve tarafların bu konu üzerinde görüştüğünü öğrendi. dört kez F bir Dünya Şampiyonu'nun önümüzdeki sezon Aston Martin haline gelecek olan Racing Point'i mümkün olan en güçlü paket haline getirmek isteyen takım sahibi Lawrence Stroll tarafından bir sözleşme teklifi aldığına inanılıyor. Vettel'in planları hakkında genellikle iyi bilgilere sahip olan Almanya'nın Bild gazetesi anlaşmanın yakında kabul edilebileceğini belirtti. Silverstone merkezli ekibin takıma önemli sponsorluklar getiren Sergio Perez'le zaten çok yıllık bir sözleşmesi var. Lawrence Stroll'ün oğlu Lance'ın koltuğu da uzun vadeli olarak güvence altında. Sezon sonunda Ferrari'den ayrılacak olan Vettel'in ismi geçtiğimiz haftalarda Racing Point'le anılmıştı ancak takım patronu Otmar Szafnauer sürekli olarak bu iddiaları yalanladı. Geçen hafta Motorsport nokta com'a konuşan Szafnauer, herkesin dört kez dünya şampiyonunun takımımıza gelmesi gerektiğini düşünmesi gurur verici. Ama belki de bunun temel sebebi aracımızın şu anda biraz daha hızlı olması. Sürücülerimizle uzun süreli kontratlarımız var. Yani takımda boşluğumuz olmaması mantıklı demişti. Perez'in Racing Point'te iyi bir pozisyona sahip olduğu düşünülüyordu çünkü Force India'ya kayyum atanması ve Stroll'ün takımı devralması sürecini başlatan isimdi. Ayrıca Stroll'ün Meksikalı sürücünün menajeri Julian Jakobi ile de yirmi yıl öncesine dayanan bir dost ilişkisi var. Bununla birlikte kaynaklar Perez'in sözleşmesinde takımın erken bir değişiklik yapmasına izin veren bir madde olabileceğini belirttiler. İlginç şekilde Red Bull patronu Christian Horner da geçen hafta sonu Vettel'in geleceği hakkında bir soruya bu konu üzerinden yanıt vermişti. Horner, Lance'ın kovulacağını düşünmüyorum. Tabii ki pilotların takımlarla anlaşmaları var ve o anlaşmalarda neler yazılı olduğunu asla bilmiyorsunuz. Anlaşmanın tüm detaylarını ilgili kurul biliyor. Bazı seçeneklerin ya da kırılma noktalarının olabileceğinden eminim. Ancak gerçekten bizi alakadar etmiyor dedi. Stroll takımı Aston Martin'e dönüştürürken Vettel'in boşa çıkma fırsatını kaçırmamaya karar vermiş olabilir. Vettel ayrıca takımın motor ve vites kutusu tedarikçisi Mercedes tarafından da oldukça kabul edilebilir bir isim olabilir. Ayrıca iki şirketin D N A'ları son dönemde birleşmeye başladı. Toto Wolff kısa süre önce Aston Martin'den hisse satın aldı ve eski A M G patronu Tobias Moers de şirketin yeni C E O'su oldu. Bir başka ilgi çekici husus, Vettel eğer Aston'a geçerse Mercedes kampının bir parçası olacak ve bu nedenle gelecekte bir koltuk mevcutsa potansiyel olarak Brackley merkezli ekibe geçme fırsatına sahip olabilir. Ayrıca Motorsport nokta com İtalya'dan Roberto Quinchero'nun haberine göre Vettel ve Racing Point arasındaki anlaşmanın büyük olasılıkla önümüzdeki günlerde imzalanacağını ve Silverstone'a hafta sonunda da resmi olarak duyurulacağını öğrendi. Anlaşma iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarını kapsayacak. Vettel ve Racing Point arasındaki ilk temaslar Haziran ayının ilk günlerine dayanıyor ve görüşmeler geçen hafta sonuna kadar devam etti. Bahsettiğimiz gibi Perez, Racing Point'le çok yıllık bir sözleşmeye sahipti ve bu anlaşma geçen yılın otuz Ağustos tarihinde imzalanmıştı. Ancak bu süreçte bir şeyler değişmiş gibi görünüyor.
Vettel ve Racing Point kombinasyonu geçen yıl hayal gibi gözükse de artık pek çok şey değişti. Takımın rekabet seviyesi arttı ve geçen yılki Mercedes W ona oldukça benzeyen R P yirmi sayesinde Racing Point, gridin en üst sıraları için mücadele eder hale geldi. Vettel aynı zamanda Racing Point ile yapacağı bu sözleşme sayesinde kendisini pist üstünde tutmakla kalmayacak, Mercedes'le olan bağlarını da kuvvetlendirecek. Hamilton'ın yeni sözleşmesinin süresi oldukça ilginç olacak. Çünkü Hamilton sadece iki bin yirmi bir için sözleşme imzalarsa gelecek yılın sonunda emekli olabileceği hakkında ipuçları vermiş olacak. Bu durumda Vettel'in Aston Martin'deki varlığı önemli olacak çünkü Mercedes, Aston Martin'de Hamilton'ın emekli olmayı seçmesi halinde Vettel'le bir B planına sahip olacak. Bu hamleyle birlikte Sergio Perez yedi yıllık maceranın ardından Silverstone merkezli ekibe veda edecek. Meksikalı sürücü için piyasada çok fazla seçenek kalmadı. Şu anda gridde sadece Haas ve Alfa Romeo'da boş koltuklar var. Perez'in Formula bir dışındaki alternatiflere de bakabileceği düşünülüyor ancak şu anda F birdeki mevcut seçeneklere bakıyor.